Evet, günlerden doğum günü karıcığımın Tepeköy'deyiz.
üç Ağustos. üç Ağustos. Evet.
Niğde'ye geldik. Akşam altı, üç Ağustos. Karıcığım lahmacun istedi.
Evet, çok güzel kokuyor.
Onun istekleri benim için emir. Doğum günün kutlu olsun gülüm.
Hmm, teşekkür ederim.
Lahmacun aldık. Umarım beğenirsin. Umarım seversin. Güzel mi Rıdvan? Görüntü güzel.
Evet, güzel de kokuyor.
Koku da güzel. Evet. Doğum günün kutlu olsun senin.
Çok teşekkür ederim canım kocam. Nice mutlu, huzurlu senelere hep beraber.
Evet, hep beraber. Gençler de karşı masada. Lahmacun. üç Ağustos. Perşembe. iki bin yirmi üç. Akşam altı. İşte saat orada. Bizde her şey ispatlı delilli. Niğde, Tepeköy. Burada Niğde işte.
Eline sağlık, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.